Küresel piyasalar, İsrail ve Hamas arasındaki çatışmalar nedeniyle haftaya negatif bir seyirle başladı. Borsa İstanbul'da yaşanan düşüş günlük %3,21 oldu. Borsada yaşanan bu düşüşün sebebi yatırımcılar tarafından araştırılmaya devam ediyor. BIST 100 endeksi, önceki kapanışa göre 271,48 puan azalırken, toplam işlem hacmi 135,7 milyar lira düzeyinde gerçekleşti. Bankacılık endeksi %3,17 ve holding endeksi %3,58 değer kaybetti. Tüm sektör endeksleri gerilerken, en çok kaybettiren %6,66 ile menkul kıymet, yatırım ortaklığı oldu. Küresel pay piyasaları, İsrail ve Hamas arasındaki çatışmalar nedeniyle haftaya negatif bir seyirle başlarken, bölgeden gelecek haber akışının varlık fiyatları üzerinde etkili olmaya devam etmesi bekleniyor. Öte yandan ABD Merkez Bankası, Fed, yetkililerinin sözle yönlendirmeleri devam ederken, Dallas Fed Başkanı Lori Logan, bugün yaptığı açıklamada, uzun vadeli tahvil faizlerindeki son artışın ve genel anlamda sıkı finansal koşulların, Fed'in politika faizini daha fazla artırmasına daha az ihtiyaç duyulacağı anlamına gelebileceğini ifade etti. Analistler, yarın yurt içinde sanayi üretimi ve iş gücü istatistikleri, yurt dışında ise Japonya'da dış ticaret dengesi ve ABD'de toptan stokların takip edileceğini, teknik açıdan BIST 100 endeksinde 8100 seviyesinin destek, 8400 ve 8550 puanın direnç konumunda olduğunu kaydetti. Sizce borsa bu ay içerisinde nasıl bir seviyede devam eder? Savaşlar borsayı etkiliyor mu? Düşmesinin sebebi sizce ne? Yorum yaparak bizimle paylaşın.